Yeliz Akay'a Star Life T V'de, değil mi? Aramızda şu anda. Kendisini sahneye davet edelim. Yeliz Hanım, alkışlarla, çok şıksınız.
Ben programın ben programın yapımcısı, yapımcısı değerli yapımcı Star Life T V'nin e, Serdal Kara Beyefendi'yi de yüksek bir alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Evet. Çok uzun zaman oldu. Muhteşem bir gece.
Efendim, buyurun.
Evet Atakan, muhteşem bir gece olmuş. Uzun zamandır da görüşmüyoruz bu sayede. Birçok dostlarımızı da burada görmüş olduk. Koray Bey aynı şekilde. Sizde de öyle. Çok keyifli bir gece olmuş. Dilerim çok çok daha güzel gecelerde birlikte olacağız. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Eurostar ekranlarında e, her hafta, her pazar günü yayınlanan e, Şehrin Patronları programında nacizane ben Yeliz Akay ve Serdal Kara yapımcılığında e, ödüle layık görüldük bu özel gecede.
Çok güzel bir organizasyon ve bu gecede ödül almak ta- tabii ki bizi daha da onurlandırdı. Siz de yılın en iyi sunucusu ödülüyle çok güzel bir ödül aldınız. Muhteşem bir program yapıyoruz ve güzel de bir kanaldayız. Eurostar ekranlarında artı birbirinden farklı programlar hazırlamamız dizi, sinema filmimizde devam ediyor. Bu ödüle de bize layık gördükleri için herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi Avrupa'daki Türklerin sesi olmak, Türkiye'deki e, insanların da hasret özlemini, vatan özlemini gidermek için çok güzel bir program hazırlıyoruz. İşte çok yakında Avrupa'dan da birbirinden farklı konu ve konuklarla işte şehrin patronlarında olacağız. Hep beraber izleyeceğiz.
Şehrin patronlarında bütün sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz.